Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Rampage w20 direksiyon seti hakkında bilgiler vereceğim. Alınır mı, alınmaz mı? İyi yönleri, kötü yönleri. Bugün hepsini birlikte konuşacağız. Evet arkadaşlar, öncelikle Rampage w20 direksiyon seti Rampage'lerin bence en iyisi. V900, v902, V902S direksiyon setlerine göre daha güzel bir performansı var. Rampage w20 direksiyon setini ben yaklaşık bir senedir kullanıyorum. İkinci el aldım. Ve bir senedir pek bir sorun yaşamadım. Daha geçen gün debriyajla gaz ayarı karıştı. Hiçbir şekilde çözemedim. O yüzden garantiye yolladım. Ve gerçekten güzel ilgilendiler. Onun dışında hiçbir sıkıntı yaşamadım arkadaşlar. Tabii bunun driverları, sürücülerini eksiksiz ve tam kurmanız gerekiyor. Kanalımda da driver nasıl kurulur videosu var. Gidip izleyebilirsiniz. Aşağıda açıklamada linki koydum. Evet, şimdi sizlere Rampage w20 direksiyon setinin faydalarını anlatayım. Öncelikle hassasiyet olarak fiyatına göre en iyi alabileceğiniz direksiyon seti. Tabii bir G29 etmese de fiyatına göre gayet güzel bir performans veriyor. Direksiyonun görüntüsü de gayet güzel. Direksiyon setinin eksilerine, olumsuz yönlerine gelirsek, gaz, debriyaj, frende %10'luk, %15'lik gibi bir boşluk var. O da oyuna pek yansımıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, direksiyonun ikinci bir eksisine gelirsek, direksiyonun içinde iki tane yay bulunmakta. Siz döndürdüğünüz zaman direksiyonu, bu yaylar kendini topluyor ve direksiyonu eski haline döndürüyor. Bunu da çok hızlı bir şekilde yaptığı için çok gerçekçi bir hissiyat vermiyor size. Yani döndürüyorsunuz arkadaşlar 900 derece, bir anda kendini topluyor sert bir şekilde. Bunun da YouTube'da yaylarını çıkarılma videosu var. Ama bir şeye dikkat edin. Direksiyonunuzun garantisi varsa sakın direksiyonunuzu açmayın çünkü garantisi kaybolur. Direksiyonunuzun garantisi bitmişse açıp içinden bir tane yayı çıkarabilirsiniz. Daha güzel, daha gerçekçi hissiyat yaratır size. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Rampage w20, evet, sizlere aktaracağım bilgiler bu kadardı. İlerleyen zamanda daha yeni bilgilerle karşınızda olacağım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.